Boğa burçları yoğun bir sezona hazır olun. İş hayatınızla ilgili önemli gelişmeler yaşayacaksınız. Kariyerinizle ilgili önemli adımlar atacağınız bir Ağustos ayı sizleri bekliyor. 6 haftalık bir süreçte de bu enerji devam edecek. Yarım kalan projelerinizi tamamlamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü daha sonrasında çok büyük bir dönüşüm enerjisi olacak. Yani bereket anlamında, iş anlamında şans ve fırsatların alanınızda olacağı bir zaman. Bu anda başlattığınız şeyler özgüvenle, cesaretle başlatırsanız hayatınızın daha sonraki süreçlerinde sizi çok güzel bir noktaya taşıyacak, köklü bir, kalıcı bir bereket alanını kendiniz için aktif etmiş olacaksınız. Kapı numarası, daire numarası ya da araç plakasında 3 olan boğa burçları dikkatli olsunlar. Kazalara, arızalara, olumsuzluklara açık bir süreçtesiniz ve en önemlisi haksızlığa uğrama, hakkınızın yenmesi, kandırılma, dolandırılma gibi konulara karşı da bu ay özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Bu tür durumlar yaşayabilirsiniz. Hatta böyle bir aldatma, aldatılma, ihanet gibi durumlar da gündeminizde olabilir. Gözünüzü dört açın. Çünkü bazen o kadar böyle tek bir pencereden bakıyorsunuz ki böyle biraz daha geniş bir açıdan bakarsanız olayları daha net göreceksiniz ve daha çok farkında olacaksınız bazı şeylerin. Çünkü şu anda arkanızdan dönen ya da işte sizden gizlenen bir takım durumlar olduğunu söyleyebilirim. Özellikle 3 kardeş olan boğa burçları ile ilgili bu ay içerisinde miras konusu ya da işte paylaşımlar, kardeşleri, işte kuzenleri, böyle yakın çevremize ilgilendiren noktada bir takım böyle hareketlilikler olacak. Miras konusu, hastalık ya da aile içi sorunlar, bunlara karşı da tedbirimizi alalım. Mide ve sindirimle ilgili şikayetleriniz bu ay içerisinde artabilir. Sağlığınıza dikkat edin, enerjinizi güçlü tutun. Kan değerlerinize baktırmayı unutmayın. Doktor kontrollerinizi ihmal etmeyin sevgili boğa burçları. 2003 ve 2012 yıllarında gündeminizde var olan konular nelerse onlar da bu ay içerisinde alanınıza gelecek ve Eylül ayında da gelmeye devam edecek. Dolayısıyla o dönemdeki temalarınız nelerdi? Onları bir düşünün, onları bir değerlendirin. Eğer şimdiki aklım olsaydı şunu yapardım ya da yapmazdım dediğiniz bir şey varsa hemen notunuzu alın ve o konu ya da benzer konu karşınıza geldiğinizde o davranmanız gerektiği şekliyle davranın ki daha sonra keşke dememek için. Onun dışında 9 Ağustos'tan sonra özellikle ev ve aile konuları ya da bir ilişkiyle ilgili gözden geçirmeniz gereken bir durumla karşı karşıya kalacaksınız. Çünkü hayatınızda köklü bir değişiklik yapmanız gerekecek ve bu değişikliği yaparken de şöyle bir harmanlamanız lazım hayatınızı. Ben ne istiyorum, işte beni ne mutlu edecek, hayatımda, işte kaderimde Var olan güzellikler neler? Bunları hayatıma çekmeye niyet ediyorum diye olumlamalar da yapabilirsiniz. Çünkü bu ay sizin için önemli bir ay. Bakalım kartlarımız sizin için ne söylüyor? Nasıl bir ilham verecek bizlere kartlarımız? Evet. Uzun zamandır mevcutta böyle bir haksızlığa uğradığınız bir konu varsa, bir mahkeme olur, bu aile içi bir konu olur ya da arkadaş çevremizde, iş hayatımızda. Haksızlığa uğradığımız konu her neyse bununla ilgili çözüm almaya başlayacağımız bir süreç var. Çok fazla iç içe girmiş, karışmış bir durum artık temizleniyor, açığa çıkıyor ve Ağustos ayının enerjisi sizin hayatınızda hak ettiğinizi almanız için çok güzel, çok pozitif bir frekans getiriyor. Şans sizden yana olsun, bolluk bereket hayatınızda olsun sevgili boğalar.